Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapım aşamalarını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Öncelikle iplerimin renk numaralarını vereyim. Çizmeli altı yüz numara, Altın Başak dört yüz on üç numara, yeşil rengim Altın Başak dört yüz otuz dört numara, tığımı da yirmi iki numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına başlayalım. Evet, yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Bu şekilde ilk başlangıçta beş tığ battısı ilerliyorum. dört oldu. beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Oyamı çevirdim. Birinci tığ battıya değil, ikinci tığ battıya kapatıyorum. Üzerine bir zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen oluşturduğum yuvaya bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oyamı çevirdim. Buraya giriyorum. Sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç zincir çektim. Oyamın tekrar düz tarafını çevirdim. Bakın buradaki yuvaya tekrar kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar on bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya kapadım. Evet, şu ana kadar yaptığımız bu şekilde oldu. Tekrar on bir zincir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Oyamı çevirdim. Birinci pırpıra değil, ikinci pırpıra sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Bir, iki defa tığıma ipimi doladım. Diğer pırpırın içerisinden giriyorum. iki, iki, iki çıktım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Tekrar dibine kapatıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Aynı yuvaya kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar aynı yuvaya kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. dört oldu. Toplamda beş tane bu şekilde pıtırcık olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Dibine kapadım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Tekrar dokuz zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üçüncü tığ battıya kapatıyorum. Evet, çiçeğimizin gövdesi gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi burada yedi tığ battısı ileri devam edeceğim. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. üç oldu. dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Oyamı çevirdim. Bir tane bırakıyorum. İkinciye kapatıyorum. Bir zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Ee, aslında videomu çok da fazla uzatmak istemiyorum. Buradaki işlemin aynısını buraya da şu anda uygulayacağım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben çimen kısmını birazcık daha çoğalttım. Hemen çiçeklerine geçiyorum. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın buraya ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim ama zincirlerim gördüğünüz gibi e, gevşek bırakmadım, sıkı sıkı. Tekrar dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar dokuz zincir. Dibine kapatıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar dibine kapatıyorum. Üzerine bir tane zincir, ipimi kesiyorum. üç tane dokuz zincirle bu şekilde pırpır oluşturduk. Şu ipimi de keseyim. Hemen iplerimi yakacağım.
Diğer rengimizle çünkü üst kısmına çiçeğimizi devam edeceğiz. Evet. Diğer rengimi alıyorum hemen. Zincirimi oluşturdum. Modelimin ters tarafını çeviriyorum. Bakın. Herhangi bir tarafından e, tabii ki diğer taraftan yapma gibi bir şansımız da olmaz. Buraya ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki tane zincir çektim. Diğer taraftan buraya sık iğne ile kapadım. Üzerine bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen zincire bir sık iğne ile geçiş yaptım. Bir tane daha, iki tane sık iğne yapmış oldum. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dibine kapatıyorum. Bir tane de sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dibine kapatıyorum. Bir tane de sık iğne yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi. Dibine kapadım. Bir tane sık iğne. yedi zincir. Dibine kapatıyorum. Bir tane de sık iğne yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi. Dibine kapadım. Bir tane de sık iğne yapıyorum. Tekrar yedi zincir. Dibine kapadım. Bir tane de sık iğne yaptım. Dibine kapadım. Yanına bir tane de sık iğne. Bakın bu şekilde dolduruyoruz. Şimdi başlangıç ipimi zincirimle birlikte alttan yürüteceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar dibine kapadım. Bir tane de sık iğne yaptım. Şimdi bu ipimi buradan kesebilirim. Sık iğneyi de sıkıştırdım.
Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar dibine kapatıyorum. Bir tane de sık iğne yaptım. Kaç tane oldu? üç, altı, dokuz. Son olarak dibindeki yuvaya kapatıyorum. Aslında sayısı çok da önemli değil. Ee, kaç tane alıyorsa bu kısım e, ona göre yapabilirsiniz. Belki bir fazla, bir eksik olabilir. Üzerine de bir zincir çektim. İpimi kestim. Hemen arka tarafa alıyorum. Çakmakla yapıştırdım. Evet. Modelimiz bu şekilde oluyor gördüğünüz gibi. Ben şimdi diğer çiçeklerimi kamera arkasından tamamlayacağım. Son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeklerimi de tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel ve gösterişli bir model oldu. Benim çok hoşuma gitti. Bence e, yapılabilecek gayet güzel ve şık bir model oldu. E, sadece bu da yine zincirli bir e, model olduğu için zincirli oyalarda elinizi sıkı tutarsanız modeliniz daha güzel kalıbı gibi duracaktır. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.